Merhaba arkadaşlar, üslü ifadelerle devam ediyoruz genel tekrarlarımıza. Ee, hemen başlayalım. Üslü ifadeleri genel olarak bir hatırlayalım. Zaten bildiğiniz şeyler. Ee, daha sonra konu konu ayırdım. Yani başlık başlık bakacağız. Genel baktığım zaman karışıyor çünkü. Ee, adım adım konu konu bilirseniz her zaman daha e, iyi olacaktır. Şimdi burada başlayalım. üç üzeri dört ifadesi. Öncelikle üslü ifade ne demekti? Tekrarlı çarpım ama aynı sayının aynı sayıların tekrarlı çarpımlarını göstermek için kullandığımız bir e, ifade. Mesela üç üzeri dört gördüğüm zaman bu ne demekti? dört tane üçün e, arkadaşlar yan yana yazılıp çarpılmasıyla aynı şeydi. Buradan üç kere üç dokuz. İşte şu ikisini çarparsın. dokuz, dokuz kere dokuz seksen bir. Tabii biz bunu uzun uzun yapmak yerine kafadan artık bunu çarpmamız gerekiyor. dört tane gerekirse elle sayacaksın yani. Yani üç kere üç dokuz, işte dokuz kere üç e, yani iki kere aldığı zaman üç kere üç dokuz, üç, e, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç dört tane seksen bir olur gibi. Toplama yapmaya kalkmayın. Onu da yapan oluyor. E, iki üzeri altı yine altı tane ikinin yan yana yazılıp çarpılması. İşte şurası sekiz olur zaten. Şurası da sekiz. sekiz kere sekiz altmış dört gibi. Tabii bunlar zamanla üslü ifadelerle çok e, soru çözdüyseniz zaten dönüp dolaşıp aynı şeyi soracakları için belli bir zaman sonra, sonra oturuyor yani. Mesela üç üzeri beşten yukarısını pek sonuç olarak sormazlar arkadaşlar. Sonuç olarak söylüyorum ama e, bunları biliyoruz. Evet, bunları geçelim. E, şunları bir tekrarlayalım. Bir sayının sıfırıncı kuvveti sayı ne olursa olsun sonuç ne olacak? bir. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bunlar önemli. Yine sıfırın dördüncü kuvveti zaten ne olacak? E, sıfır olacak. dört tane sıfırı yan yana yazarsan ne olur? sıfır olur. E, yine birin bütün kuvvetleri, birin bütün kuvvetleri üssü ne olursa olsun. E, ister negatif ister pozitif, e, hiç fark etmez. sıfır hariç ama. E, ne olacaktır? bir olacaktır. Yani bunları bilmemiz gerekiyor diyoruz. Şimdi gelelim e, ikinci kısma. E, burada da negatif sayıların pozitif kuvvetleri başlık başlık gideceğiz demiştik. Şimdi negatif sayıların pozitif kuvvetlerini hızlı bir şekilde mantığını anlayalım. E, kuralı uygulayacaksın. Bu ne demek? iki tane eksi üçü yan yana yaz çarp demek. E, zaten iki tane eksi üçü yan yana çarparsan önce sonucu bulalım. üç kere üç dokuz, yani üçün karesi dokuz. E, eksi ile eksiyi çarparsan ne olur? Artı dokuz olur. E, gelelim aşağıda beş tane eksi üç yazacaksın o zaman. E, yazalım.
İşte üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir, seksen bir ile üçü çarparsan iki yüz kırk üç olur. Şimdi şu eksi ile eksi artı olur. Şu eksi ile eksi ile artı olur. Artı artı zaten artı olacak. Fakat burada eksi tek başına kaldı. Artı ile eksiyi çarparsan ne olur? Eksi olur demiştik. Burada sonuç olarak ne çıkıyor? Ee, eğer negatif sayıların çift kuvvetleri, çift kuvvet ne demek? İşte sıfır, iki, dört, altı, sekiz, yani son basamağı bu olacak değil mi? Çift sayıyı biliyorsunuz. Çift olan kuvvetler sayıyı pozitife çevirir. Bunu şöyle kodlayabilirsiniz. Yani negatif sayıların çifti olursa pozitif olur zaten. Çünkü eksi ile eksiyi çarptığınız zaman artı oluyor. Bak tek olduğu zaman, yani üssü tek olduğu zaman bir eksi tek başına kalıyor. Yani onu artı yapacak bir şey kalmıyor. Dolayısıyla aklınızda böyle kodlayabilirsiniz. Tek kalıyor eksi. Yani cevap eksi olacak. Çift olursa da artı olacak. E, sonuçlar değişmiyor. Onlara değinmiyorum. Zaten üçün beşinci kuvvetini bulacaksın. üçün ikinci kuvvetini bulup geçeceksin. Burada fark ettiyseniz ne var? Bir durum var. Nedir o durum? Ee, burada parantez var. Şimdi parantez olmasaydı, not diyelim. Parantez olmasaydı aynı durum oluyor muydu? Hayır. Mesela eksi üçün karesiyle eksi üçün parantez karesi aynı şey miydi acaba? Burada eksi üçün karesinin artı dokuz olduğunu yukarıda söyledik. Fakat burada bir şeye dikkat etmeniz lazım. Bu parantez çok şey ifade eder arkadaşlar. Çünkü bu neyin karesi? Eksiyi de dahil etmiş şeklinde karesi. Ama burada eksiyi dahil etmiyor. Yani eksinin karesi değil. Burada aslında eksi bir gibi düşünün. Ee, yani önce üçün karesini al, sonra eksiyle çarp demek bu. Yani bir parantez soruyu değiştirir. Buna dikkat edin. Ee, önce üçün karesini alacaksın. dokuz diyeceksin. Sonra eksiyi çarpacaksın. Yani eksi dokuz ile eksi, şey, eksi dokuz artı dokuz birbirinin aynısı değil. Dolayısıyla bunlar aynı şeyler değil. Buna çok dikkat edin. Buradan çok tuzak hazırlıyorlar. Yani soru içinde. Bununla mesela olasılık soruları hazırlanabilir. Ee, oralara geleceğiz. Olasılık konularına geçince. Bunlara dikkat ediyoruz. Gelelim pozitif sayıların negatif kuvvetleri. Ee, bu bir önceki konuyla çok karışıyor. Bakın bunu çok e, karıştırmayın. Sonraki sayfada geleceğim oraya. Ee, eğer bir sayının negatif kuvvetinden bahsediyorsanız o sayıyı ters çevirir arkadaşlar. Yani tersini alır. Yani bunun altında gizli bir bir var. Bütün sayıların altında gizli bir bir var. Bunu gördüğünüz anda bunun artıya dönmesi için bunu tersine alıyorsunuz. Yani şunla şunun yerini değiştiriyordunuz. bir bölü kırk bir ve bu da artıya dönüştüğü için birinci kuvvet olarak e, karşımıza çıkıyor. E zaten bir bölü kırk birin birinci kuvveti de ne olacak?
E, kendisi olur. Bir her sayının birinci kuvveti ne olacak? Kendisi olacak. Bunu değinmedim bir önceki yerde ama yani bir her sayının birinci kuvveti kendisi olacaktır. Burada değinmiş olalım. E, aynı şekilde bunun altında gizli ve bir var derseniz bunu ters çevirip bir bölü beş, bunun da küpünü alıyorsunuz. Yani bu artıya dönüyor artık. Yani bu ters çevirme işlemimiz aslında sayının üssünü, bak sayıyı değil. Geleceğim sonraki sayıda, e, sayfada. E, üssü pozitife çevirmek. Burada üssü nasıl alıyordunuz? Ayrı ayrı. birin küpü bir, beşin küpü yüz yirmi beş. Hızlıca geçiyorum. üç tane beşin çarpımı. Aynı şekilde bakın burada da bir farklı durum var. E, burada değiştirmeyecek misiniz? Evet. Değiştirmek zorundasınız. Yani bunu yedi bölü bir yapıp eksi iki diyorsunuz. E zaten yedi bölü bir yediye denk olduğu için burada artıya dönüyor pardon. yedi bölü birden yedi oluyor zaten. Yani yedinin karesine eşittir bu. E dolayısıyla yedinin karesinde ne olacak? kırk dokuz. Yani gördüğünüz gibi bunun farklı bir versiyon olarak da karşımıza çıkabilir. Bunlara dikkat. Yani kural dışına çıkmayın arkadaşlar. Bu kadar aslında basit. Yani macera aramaya gerek yok. Kuralı uygulayacaksın. Bir kural var. E, ters çevireceksin. Burayı artıya çevireceksin. Bu. Ne olursa olsun. İster kesirli olsun, ister normal sayı olsun. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu arada bunların terslerini de bilmeniz lazım arkadaşlar. Mesela bir bölü yüz yirmi beşin tersi nedir diye sorarsa bunun beş üzeri eksi üç olduğunu artık oturtmanız lazım. Yani mesela bunun kırk bir üzeri eksi bir olduğunu, bunu gördüğünüz anda, şurayı demiyorum ya, burayı yok gibi düşünün. Burayı gördüğünüz anda bunların eşitlerini bilmeniz gerekiyor. Çünkü tersten soruluyor genelde. Bunlara dikkat edelim. Evet, gelelim dediğim kısma, negatif sayıların negatif kuvvetleri. Bu çok karışıyor. Niye çok karışıyor? Şöyle çok karışıyor. Önce yani bu tip sorularda arkadaşlar önce üs almaya kalkma, yani kalkabilirsin ama bence şey yapın. Ee, önce bir sayının şu negatif üssünü bir pozitife çevirin. Genelde de oradan başlıyoruz. Ee, mesela burada eksi iki, bunun altında gizli bir bir var deyip bir bölü iki yazıyorsunuz. Ee, yani ters çevirin. Bura eksiydi, neye dönüştü? Artı üçe dönüştü. Deyip buraya eksiği koymuyorsunuz. Bazen yapılıyor. Onu demek istiyorum. Arkadaşlar bunun bak üssün negatifliğiyle sayının negatifliği arasında hiçbir bağlantı yok. Var mı? Yaptık mı öyle bir şey? Hayır. Yani bunun negatifliği neyle ilgiliydi? Yani bu üssü sayının sayının diyorum bak, üssün demiyorum. Sayının negatifliği neyle ilgiliydi? Buradaki üssün çift veya tek olması ile ilgiliydi. Yani buradakinin negatif veya pozitif ile ilgili değil. Ona dikkat edin. Bunu yazacaksın. Şimdi negatifliğini incelersin. Şimdi bakacaksın. Bu tek mi çift mi? Tek. Dolayısıyla bu ne olacak?
Negatif olacak. E bir bölü ikinin küpü ne olur? birin küpü birdir. Bazen birin küpüne üç diyorsunuz, aman sakın ha. üç tane birin çarpımı birdir. Ee, yani söyledik zaten. ikinin küpü de ne olacak? sekiz. E, dolayısıyla eksi bir bölü sekiz deyip geçeceksiniz. Aynı şekilde bunun altında gizli bir var derseniz yine eksi bir bölü eksisini unutmayın. ikiden işte dördüncü kuvveti pozitife döndü. E burası nedir? Çifttir. Çift olduğu için bu ne olacak? Pozitife. İsterseniz pozitifi yazmanıza gerek yok. Çünkü bir sayının önünde işaret yoksa pozitiftir zaten. birin dördüncü kuvveti yine birdir. ikinin dördüncü kuvveti de ne olacak? on altı. Yani cevap bir bölü on altı olarak karşımıza çıkıyor. Yani sonuç olarak ayrı ayrı gösterdik. En son ikisini birlikte gösterdik. Ne, e, üssün negatifliğiyle sayının negatifliği arasında hiçbir bağlantı yok. İkisi farklı işlemler diyoruz. Evet, geçelim. Aslında değindik ama burada da kısa bir şekilde bahsedelim. Çok çıkmıyor ama en azından belki çıkarsa bilin yani. E, ondalık ve rasyonel sayının kuvvetlerini almayı da bilin. Aslında e, yani üslü ifadenin mantığını anlayan kişi zaten bunu yapar arkadaşlar. E, olayı, o, yani olayı anlamak lazım. E, ezber yapmayın. Şimdi burada baktığınız zaman sıfır tam onda ikinin karesi diyor. Bunu ondalık olarak e, görmüştünüz önceki senelerde. E, şöyle bunu kesre çeviriyordunuz. iki bölü on diyordunuz. Virgülden sonra bir basamak varsa bura on. Virgülden sonra iki basamak olursa yüz. Geleceğim oraya. Virgülden sonra üç basamak olursa bin diye devam ediyordu. iki bölü onun aslında karesiyle aynı şeydir bu. E buradan ne gelir? ikinin karesinden ayrı ayrı alıyordunuz kuvvetleri. ikinin karesi dört, onun karesi yirmi demeyin yüz olur arkadaşlar. iki tane onun çarpımı yüzdür. Yani cevap dört bölü yüz. Bunu tekrar ondalığa çevirirseniz virgülden sonra iki basamak olacak şekilde sıfır dört, kırk değil. kırk derseniz burayı aşmış olursunuz. sıfır dört olarak cevabı bulmuş oluyordunuz. Bunun bir kısa yolu var. Ee, yani bir şeyin karesini ya üssü kadar basamak oluyor yani. Öyle düşünün. Yani burada iki yazıyor ya, virgülden sonra iki basamağa çıkıyor. Niye? yüz oluyor çünkü. Çünkü paydaya göre hareket ediyorsunuz ya. Mesela bunun üç bölü on olduğunu biliyorsun. on bölü üç bölü onun küpü ne olur? onun küpü bin olur. bin olursa virgülden sonra üç basamak olur. Bunu niye anlatıyorum? Kısa yol olsun diye. Nasıl olacak? E, sıfır virgül diyeceksin. üçün küpü ne? üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi olacak. Ama üçüncü kuvveti aldığı için virgülden sonra üç basamak olacak. bin geliyor çünkü. Bak bunu işte hızlı şey yapmanız lazım. üç basamak olması için buraya ne atacaksın? bir, sıfır. İsterseniz uzun uzun yapın. Ee, ne olur? yirmi yedi bölü binden yine aynısına ulaşmış olacaksınız. Şunları da zaten söyledik. Ayrı ayrı kuvvet alacaksınız. ikinin dördüncü kuvvetini alacaksın.
on altı. üçün dördüncü kuvvetini alacaksın. seksen bir, yani on altı bölü seksen bir. Aynı şekilde buradaki dereceler, kuvvetleri hepsinde geçerlidir. Ee, burada sonuçta bir rasyonel sayı bunlar arkadaşlar. Ee, sayı yani sonuçta. Ee, eksi bir bölü beş eksinin, bak burası tek kuvvet. Ters çevirme gibi durum var mı? Sakın tuzağa düşmeyin. Negatif kuvvet yok üstte. Heh. Ee, olsaydı çevirirdiniz. Ee, birin küpü bir. beşin küpü yüz yirmi beş. Burası da tek olduğu için sonuç negatif olarak karşımıza çıkıyor. Bunlara da değinmiş olalım. Evet şimdi. Ee, evet şimdi burada çarpma ve bölme işlemlerimiz vardı arkadaşlar. Onları bir hatırlayalım. Bunlar önemli. Ee, mantığıyla beraber anlatacağım. Olayı zaten kısa yola dökeceğiz. Şimdi hiçbir şey bilmeseniz bile bunların açılımlarını biliyorsunuz arkadaşlar. Yani e, bu ne demek? beş tane iki demek. Değil mi? beş tane iki demek. Yazdım. Bak şöyle. Bu ne demek? Arada yine çarpı var. üç tane iki demek. E zaten şu parantezleri kaldırdığınız zaman buradaki ikilerin sayısı kadar tekrar üstüne çevirebilir misiniz? Evet, kaç tane oldu? Hepsi çarpım durumunda çünkü. E, beş, üç, sekiz oluyor. Yani sekiz tane iki demek bu. Yani buradan kısa yol olarak ne diyordunuz? Tabanlar aynıysa, dediğim gibi ben sözel şeyleri hani pek taraftar değilim. Çünkü mantığını oturtursanız zaten çıkıyor. E, yani beş tane iki, üç tane iki ne olur gibi düşünün yani. O şekilde çıkıyor. E, tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyorsunuz? Topluyordunuz arkadaşlar. iki üzeri sekize denkti. İsterseniz bunu da sonucunu sorarsa e, yazabilirsiniz. Aynı şekilde aşağıya geçiyorum. E, şöyle diyordunuz. Üstler aynıysa tabanlar ne olur? Çarpılır bu sefer. Yani on beş üzeri dört. Bunun mantığı nereden gelir? Bu ne demek? dört. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü lisede kullanacaksınız. Sadece L G S olarak düşünmeyin. Yani ömür boyu kullanacağınız bir konu. dört tane beş, dört tane üç demek. Bunları ayrı ayrı kendi içinde çarparsanız arkadaşlar hepsini ne olur? Ee, on beş, on beş, yani dört tane on beş gelecek. Doğru mu? E zaten dört tane on beşin cevabı ne olur? on beş üzeri dört olur. Aslında ayrı ayrı çarpılıp yazılmasıyla ilişkilendirebiliyorum. Tabii siz kısa yol olarak bilseniz yeterli. Taban üstler aynısı tabanlar çarpılır diyoruz. Bölme işleminde de şunun tam tersiydi. Ee, üstler şey tabanlar aynısı üstler ne olurdu? Çıkarılırdı. Yani sekiz eksi üçten ne olacak? beş üzeri beş olacak. Bunun mantığında yine sekiz tane beşten üç tane beşi sadeleştirme yaparsanız, yazmıyorum, yine buna ulaşmış olursunuz.
Şunu aslında yapmış bulunduk. Eşittir dedim çünkü bu ifade birbirine eşittir arkadaşlar. Çünkü ayrı ayrı beşinci kuvvetini almak da parantez beşinci kuvvet aynı. Zaten önceki işlemlerde ne yaptık biz rasyonelde? Tek tek aldık. Yani aslında onu yaptık. Dolayısıyla bu kolay, yani bunu zaten soru olarak çıkmaz pek. E ne diyeceksin? on ikiye direkt böleceksin. Yani şöyle bir şey gördün mü? Buna çevireceksin. on bölü iki ayrı ayrı parantez dışına atıp. E on ikiye böldüğün zaman da beş olur. beşin beşinci kuvveti, bu da beşin beşinci kuvveti olarak çıkmış oluyor. Bu çarpma bölme işlemlerinin kurallarını bilmek zorundasınız. Çünkü bunlar ara işlem olarak soruluyor. Yani, e, yani bunları direkt yapmanız lazım. Hani hızlı yapmanız lazım. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Devam edelim. Üssün üssü mevzu ki bu çok bir önemli bir konu arkadaşlar. Çünkü sorunun sadeleşmesi açısından genelde böyle sorular çıkıyor. Üssün üssü ne demekti? Eğer sayı sade değilse bunu sade hale getirmek için kuvvet alıyordunuz. Kuvveti de geri, eğer kuvvet varsa o kuvvetle ne yapmanız lazımdı? Çarpmanız lazımdı. Bu şu demek. Yani dört sade mi? Değil. Ee, nasıl sade değil? Yani sade derken e, her sayı, bakın her sayı aslında biz bölme algoritmasını niye uyguluyoruz? Tabanı sade yazmak için. Yani asal sayı olması lazım tabanın. Tekrar söyleyeyim, toparlayayım. Bir sayının sade yazılması için tabanının asal sayı olması lazım. Yani az, çünkü daha sade yazamazsın. E burada dördü aslında ben ne olarak biliyorum? ikinin karesidir bu. E ikinin, dördü ikinin karesi olarak yazarsam daha bitmedi. Parantez üstte bir de ne var? Üçüncü kuvvet var. İşte bu durum meydana gelirse üssü üssünden ne olacak? Çarpılıyordu. Yani iki üzeri altıya denk diyordunuz arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Yine seksen bir, üç. Bakın ben dedim ya bölme algoritması her yerde kullanılır. Mesela burada kullanabilirsiniz. Ee, seksen bir. Mesela bunun neyin kuvveti olduğunu bilmiyorsanız ne yapacaksınız? Hiçbir şey bilmesen bölme algoritması uygulayacaksın. iki ile başlayamazsın. üç ile başlarsın. E, üçe böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Bak bitti. üçün dördüncü kuvveti. Yani hiçbir şey bilmeseniz bu algoritmadan bulabilirsiniz. Zaten üst ifadeyi yazmak için bunu ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz. Şimdi üç üzeri dört oldu. seksen bir. Bunun bir de üçüncü kuvveti var üstte. Dikkat edin. E buradan üstün üstünden ne gelir? üç üzeri dört kere üçten on iki olarak bulabilirsiniz. Yine yüz yirmi beşin ne olduğunu bilemiyorsanız e, ne yaparsınız? Algoritma kullanabilirsiniz. E, bu beşin küpü demektir arkadaşlar. Geçiyorum orayı. Yani şunu yapabilirsiniz. E, beşin küpünün eksi ikinci kuvveti, dikkat edin.
E ne olacak? Ee, üssün üssü olacak yine. Bu arada çarpma işlemlerinde tam sayılarla çarpmayı iyi bilmeniz lazım. altı ile eksinin çarpımı ne olur? Eksi olur. Yani beş üzeri eksi altı demeniz gerekiyor. Evet, klasik soru tiplerinden bir tanesi. Ee, burada önemli çünkü. Mesela o üssün üssü olayının olması, işte burada bir sürü konu var bak. Üssün üssü var. Ee, çarpma ve bölme işlem kuralları da var. Yani böyle harmanlanıp sorulmuş bir soru. Şimdi hemen şuradan başlıyorsunuz. Böyle bir soru görüyorsanız e, yapacağınız ilk şey dediğim gibi bunları üssü olarak sağ, en sade şekilde yazmak. Mesela altmış dördü yine bilmiyorsanız çarpma algoritmasından, pardon bölme algoritmasından mesela ikiye böldüm otuz iki. Bölüyorum hızlıca. Bakın hızlı bir şekilde tak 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 bitti. Ne oldu burası? altı tane iki oldu. Yani iki üzeri altıya mı denkmiş bu? Bitti. Bunu bir yazın. Şuradan başlayalım. iki üzeri altıyı yazdım. iki üzeri üç duruyor. beş üzeri dokuz da duruyor. Bunlara bir şey yapamazsın. Mesela o yüz. yüz ne? onun karesi. E onun karesinin dördüncü kuvveti oluyor. Üstün üstünden iki kere dört ne olur? on üzeri sekiz olur. Değil mi? Ee, devam edelim. Burada mesela e, başka bir şey var mı? Var. Bak hemen görüyorum. Tabanlar aynı üstler toplanır durumu var. Çarpım durumunda çünkü. E, tabanlar aynı üstleri topla. altı ile üç toplarsan ne olur? Hızlı bir şekilde yazıyorum. iki üzeri dokuz. E, bitti. beş üzeri dokuz var burada da. Burada da yine aynısını yazıyorum. Bak hala bak işlem devam ediyor. E, yine üstler aynı. E, üstler aynıysa tabanlar ne olur? E, çarpılır. beş kere iki on. on üzeri dokuz. E, aşağıda da on üzeri sekiz. Bak daha hala devam ediyor. E, bölme işleminde tabanlar aynı. Üstler çıkarılmaz mı? Evet. Çıkar. dokuzdan sekiz çıktı. on üzeri bir. O da neye eşittir? ona eşittir. Bakın kaç tane kural kullandım. bir. Üstün üstünü kullandım. iki. Tabanlar aynı üstleri toplama durumunu kullandım. Üstler aynı tabanlar farklı durumunu kullandım. Bak iki tane çarpma işlemi kuralı da kullanıldı. Bölme işleminin kuralı da kullanıldı. Ve üstün üstü de kullanıldı. Yani dört konuyu birden aslında bir soru içinde kullanıyorsunuz. O yüzden diyorum ya bunları net bilmeniz lazım ki soruda göresiniz. Bunlarla alakalı soru pratik çözün. Çünkü bunlar ee, ya tamam sınavda çıkmayacak belki ama pratikliğinizi arttırmak için bunları çözmeniz gerekiyor. Yani direkt yeni nesil soruyu zaten direkt çözemezsin. Çünkü bu kuralları oturtmadan oradaki sorunun yani bağlantıyı kuramazsın. Bağlantıyı kurman için önce hazır gideceksin. Bunların hepsini hızlı bir şekilde yapabiliyor olman lazım. Bunlara dikkat edelim.
Mesela böyle bu soru da çok karışıyor. Yani hemen bu soruyu öğrenci görüyor. Diyor ki işte yedi üssü dört, dörtlerin üstünü topluyor. İşte tabanlar aynı, üstler toplanır ya, dört, sekiz, on iki, on altı, yedi üzeri on altı diyor, geçiyor. Öyle bir durum yok. Biz o kuralı ne için verdik? Çarpma için verdik. Burada çarpma var mı? Veya bölme durumuna ayrı geleceğiz. Var mı öyle bir şey? Yok. Toplama durumunu sen bunu direkt toplayamazsın. Yani üslü ifadeyi hiçbir zaman, bunu unutmayın. Üslü ifadeyi hiçbir zaman direkt toplama yapmanız mümkün değil. Buna çok dikkat edin. Ancak nasıl toplarsın? Bunların sonucunu bulup toplaman gerekiyor. Yani yedi üssü dördün ne olduğunu bulacaksın. Ona göre toplayacaksın. E onu bulman da bazen çok uzun işlem oluyor. Yani yedi üssü dördü bulmak çok saçma. Burada yani uzun bir işlem. E böyle bir şey veriyorsa zaten şöyle bir durum vardır. Burada sana bir kısa yol uygulattırıyordur. Kısa yolumuz şu. En temele iniyorum. Ta ilkokula iniyorum. Şimdi şöyle bir durumunuz vardı. Ee, mesela biz çarpma işlemini niye kullanıyorduk? E, toplama işleminin kısa yolu olduğu için. Bu şuna benziyordu. Mesela dört tane yediyi toplarsan ne olur? dört tane yediyi toplarsan yirmi sekiz olur. Biz bunu böyle mi yaparsak daha kısa olur? Burada kaç tane yedi var? dört tane. dört ile yediyi çarpıp direkt yirmi sekiz bulmak daha kısa değil mi? E zaten çarpmanın amacı bu. Bu işlemi kısaltmak. Burada onu kullanacaksınız. Nasıl kullanacaksınız? Burada kaç tane yedi üzeri dört var? dört tane. Bu şuna eşit değil midir arkadaşlar? Yani dört da, ha dört tane yedi üzeri dördü toplamışsın. Ha dört ile yedi üzeri dördü çarpmışsın yani. Aynı şey değil mi? Yani dört, dört tane olduğuna göre şu mantığa göre baktığınız zaman aynı şey. E, dolayısıyla bunu bu şekilde yazabilirim. Bölü ikinin karesi diyor. E ikinin karesi dört değil mi? E dört yazdım. E bu dörtler çarpım durumunda bak önce götüremez. Çarpım durumunda bunlar birbirini götürdü mü? E götürdü. Cevap ne oldu? yedi üssü dört. Bak bitti. Yani sorular size zaten bu tip sorulur. Hani e, sadeleşecek bir şey verilir size. Yani böyle çok saçma bir şey verilmez genelde. Bunlara çok dikkat edelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu kurallarla alakalı da sorular çözmeyi ihmal etmiyoruz. E, bu kısmı bitiriyorum arkadaşlar. E, kurallarla alakalı genel kurallarla değindik. Sınavda buradan soru nasıl gelir? Direkt soru, işlem sorusu üslü ifadelerde direkt işlem sorusu genelde gelmiyor. Hani e, bu tarzda hani çarpma bölme kuralları var ya. Direkt gelmeyebiliyor. Bunu bir konuyla birleştirebilirler. Ha direkt soru gelmez demiyorum. Hani Gelebilir düşük ihtimal. Ee, ama bunu başka bir konuyla birleştiriyorlar. İşte olasılıkla birleştiriyorlar. İşte karekökle birleştiriyorlar. Tamam, bu işlemleri iki konuyla birleştirip genelde soruyorlar. Biz şimdi sorunun gelme ihtimalinin çok yüksek olduğu diğer videoda devam edeceğiz. Çözümleme ve bilimsel gösterim. Buradan soru gelme ihtimali çok yüksek. Ee, onlara bakacağız. Buradan gelmez demiyorum. Tekrar söylüyorum. Buradan gelir ama direkt e, den ziyade genelde iki konuyu birleşik şekilde sorarlar. Yani bu kuralları yine bilmek zorundasınız diyoruz. Sonraki derste görüşürüz.